Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SPORCU 2024 hologramlı kartlar açacağız. Evet, hadi açmaya başlayalım. Dur, hologramlı kart. Tamam. Ay bak, hologramlı kartı kapattım. İlk paketimizi açalım. Eder Militao ve Marco Verratti. Bende Verratti vardı ama Militao yoktu. Militao'nun çıkması iyi oldu. Van Dijk ve Kvaratskhelia. Kvaratskhelia yoktu ama Van Dijk vardı. Evet, şu an bende olmayan şeyleri çıkarmaya devam. Mason Mount'un Chelsea'deki hali vardı. Şimdi Manchester United'daki halini çıkardım. Nkunku'nun da bende Leipzig'teki hali vardı. Onun da Chelsea'deki halini çıkardım. Hologramlı kartları kapatayım. Ve son paketimiz. Son hologramlı kartlara geçeceğiz. Fofana yoktu. Saliba da yoktu. Bir paketten bende olmayan şeylerden çıkar. Şimdi hologramlı kartlar. Alexander Arnold ve Barella. Evet, şimdi bunları kutusuna koyayım. Ve öbürlerini açacağım. Evet, şimdi sıra ikinci pakette. Ben Messi ya da Arda Güler çıkmasını istiyordum. Ben bakalım bu paketten çıkacak mı? Evet, ilk paketimizi açıyoruz. Savic yoktu. Gabriel Jesus vardı. İlk üçüncü şeyimi çıkardım. Arabistan Ligi'ndeki oyuncumu çıkardım. Bir Ronaldo'nun hologramlısı vardı. Bir Ronaldo'nun normali vardı. Şimdi de Savic'i çıkardım. İyi oldu. Hakan Çalhanoğlu vardı ama All-Star hali vardı. Süper final. Casemiro'nun bu hali vardı. Bende vardı. Hologramlı kartları kapatalım. Ama içinde paket kalmış. İçinde kalan kutunun içinde kalan paketi de açacağım.
Lukaku da bir dakika. O Lukaku Inter'de Chelsea'de olmuşlar. Arkadaşlar Lukaku kiralık mı gitti yoksa Chelsea geri mi aldı? Yorumlara yazar mısınız? Ve Toni Kroos bende yoktu. Bende Romelu Lukaku'nun Chelsea'deki hali yoktu ve Toni Kroos yoktu. İyi oldu çıkmaları. Son paket Marquinhos vardı, Oblak da vardı. Ama bu halleri yoktu. Şu Marquinhos'un kartını çok güzel yapmışlar. Hologramlı. Declan Rice yoktu. Normal kartı bile yoktu bende. Red James'in de altın hali vardı. Gümüş halini de çıkardım. Güzel oldu. Şimdi bunları da kutularına koyalım. Bunları kutularında saklayacağım. Hiç yırtmayacağım. Koparmayacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz alttan beğen tuşuna basabilirsiniz. Eğer daha çok sevdiyseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Beni bay bay.